Evet sevgili oyun doktoru takipçileri, ben doktorunuz Doktor Red. Bugün sizlerle beraber aşırı farklı bir şey yapacağız. Oyun içinde oyun yapacağız. Ne mi yapacağız? Tabii ki de rusketball oynayacağız arkadaşlar. Ve bu videoda bana eşlik edecek olan kim var yanımda? Tabii ki de sevgili Guder. Hoş geldin abi.
Hoş bulduk.
Nasılsın? Heyecanlısın?
İyiyim, teşekkür. Evet, heyecan dorukta bugün burada e, kendi imalatımız olan Rusketball Arena üzerinde arkadaşlarla rusketball oynayacağız.
Evet. Hı hı. Evet. Arkadaşlar karşı takımda hemen tanıtıyorum. Ee, bir numara kelle avcısı, iki numara Kurt B B S ve üç numara ne Mind the Grid var. üçe iki oynayacağız arkadaşlar. Bakalım ne olacak? Ee, abi kaçtı? yirmide mi bitsin?
yirmi çok ya, onda bitsin bence.
onda mı bitsin?
Evet evet.
Tamam. onda bitiyor arkadaşlar.
O neydir ya?
Anlaştık mı? Tamam. onda bitiyor. Anladınız kuralları.
Evet ya.
Evet arkadaşlar. Kurallar da gayet basit. Bakalım neler olacak? Hep beraber göreceğiz. Arkadaşlar oyun başlıyor. üç, iki, bir, aksiyon! Abi hadi. Hadi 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 vur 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 vur. Ah girmedi.
Kaçırdık.
Tamam. Beyler biz kaçırdık, topu alın, topu alın, kaçırdık biz. Topu ben alırsam yaparım abi basketi. Top nerede?
Top nerede lan?
<laughs> Top kaybolmuş. <laughs>
<laughs>
Dakika bir gol.
Top bende, top bende, top bende.
Evet arkadaşlar.
Tekrar.
Top bende.
Top at basketi, at, at basket, top sendeyse, top sendeyse, at basket.
Abi geç geç geç, pas vereceğim. Geç pas vereceğim.
Evet, geçtim, geçtim.
Neredesin, neredesin? Boşa geç kaç abi.
Burada zıplıyorum, zıplıyorum, zıplıyorum.
Gö at. Al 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 al. Şurada köşede köşede köşede.
Aldım, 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 aldım.
Abi yürü yürü yürü. Yürü abi hadi.
Dur.
Bak potanın oradayım. <laughs>
Atıyorum basketi.
Gönder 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 abi hadi. Ah gir.
Gene olmadı.
Girmedi. Kaç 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 kaç.
Biz bence on değil de üç yapalım bunu.
Kanamam yüzde yedi. Hadi hadi hadi.
Top nerede? Top nerede? Nerede? Top nerede?
Top top.
Top nerede?
Beyler alın, top sizde. Attım ortaya topu.
Top bilmiyorum valla.
Top sizde. Top sizde. Top sizde.
Düştü.
Ben de ben.
Aa!
Aha, sen mi öldün?
Abi gel kaldır beni. Gel kaldır beni. Gel kaldır beni. Attın mı?
Attım attım hop gol.
bir sıfır. Abi hemen eve eve eveye bir yazalım.
bir sıfır, bir sıfır. Hemen hemen eve bir yazıyoruz.
Hemen Hemen şöyle.
Eve bir yazıyoruz.
Kim düştü?
Kaldırın beni.
Hemen şöyle eve bir yazalım.
Yazayım mı ben?
Yazdım yazdım.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, hadi ikinci round başlasın.
Hadi kendi kendi
Hadi kendi
Kendi
sahanıza, kendi sahanıza,
kendi sahanıza,
sahanıza geçin.
kendi sahanıza.
Kendi sahanıza.
Gel lan.
Şu mızrağı da takayım ben bu sefer. Ben mızrakla gideceğim.
Tamam abi. Sen iyi savun.
Abi sen at ya, ben at. <laughs> Ben atamıyorum.
Tamam, boşluklara kaç abi. üç, iki, bir başla.
Tamam.
Abi kaç kaç kaç, boşluklara kaç. Geldi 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 geldi. Hadi hadi. O bir bir.
Birini düşürdüm.
bir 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 bir.
Bir bir oldu. <laughs> Bir bir oldu.
Aha. <laughs>
Bir bir oldu. Durun durun durun.
Bir bir oldu.
Bir bir oldu.
Durun durun durun.
Lan.
Bir bir oldu.
<laughs>
Seni mi yatırdılar?
Aynen.
Bekleyin arkadaşlar. Bir bir oldu.
Bekleyin arkadaşlar. Bir
Kapıya vuruyorlar.
Hemen kapıyı da açalım. Beyler kapının şifresi bin dokuz yüz yedi. Unutmayın, bin dokuz yüz yedi kapının şifresi.
Bir tane kaya var elimde.
Tamam.
Kime vereyim?
Tamam, top sizde, sıra sizde, siz başlıyorsunuz.
Kaya var elimde.
Siz başlıyorsunuz.
Kime vereyim?
A, gol at kaç.
Hadi.
Abi gel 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 gel. Attı.
Attın mı? Bas, attın basket.
Attı attı.
iki bir oldu.
Attı.
Tamam. Tamam.
Ah, yatırdı beni.
iki bir oldu. Sakin.
<laughs> Dur geliyorum geliyorum.
Öldün mü?
<laughs> Siz şey yazın abi. Siz skoru yazın.
Rakamını değiştir. Aha.
Top kimde?
Dur. Bekleyin bekleyin geliyorum.
Evet arkadaşlar. Ev sahibi takım bir sıfır yeniliyor.
Gel hadi gel.
<laughs> Kaya burada içeride.
Herkes yerine geçin arkadaşlar.
Yerine geçin arkadaşlar.
Yerine geçin. Yerine geçin.
Kendi yarım sahamızdayız.
Evet başladık. Abi kaç abi kaç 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 kaç.
Hı.
Abi kaç abi kaç kaç kaç. Aa boşa kaç boşa kaç.
Kaçıyorum işte.
İşte budur. iki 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 iki.
iki iki oldu. iki iki oldu.
Alın kayayı.
<laughs> Biz yenileceğiz gibi geliyor bana.
Bana da öyle geliyor abi. <laughs>
Herkes yerine geçsin.
Herkes yerine geçsin. Herkes yerine geçsin.
Bekleyin beyler. Yerinde mi herkes? Tamam. Haydi başla.
Yerinde yerinde.
Abi iyi savun.
Başlıyoruz.
İyi. Abi. Abi kurtla kim indirdin mi sen? Ah be.
<laughs> İndiremedim onu ya.
Attı attı.
At.
Attı, basketi attı. üç iki.
üç iki oldu. üç iki oldu.
Beni bir öldürün. Beni bir öldürün, doğup geleyim ben.
<laughs> Çakala bak.
Canım yüzde iki. Hiçbir şeyim yok.
Var mı üstünde bir şey? Abi sen başla şimdi. Gel.
Ver taşı.
Al abi.
Herkes yerine, herkes yerine, herkes yerine.
Herkes yerine.
Taşlar nereye gidiyor acaba abi? Şey yapsak onu. <laughs>
Kapının şifresi ne?
bin dokuz yüz yedi kapının şifresi.
Böyle her zaman çekeriz ya. Kayayı kime vereyim?
Hadi herkes yerine, herkes
Taşı.
Aynen aynen.
yerine.
Top bizde. O kaya sende kalsın.
Taşı kime vereyim?
O, o sende kalsın, sende.
Tamam, bende duruyor.
Tamam, kelle nerede?
Başlıyor muyuz? Başlıyor muyuz?
Ha oğlum. Bir dakika gelsin.
Abi bizi iki yapmamışsın lütfen ya. üç üç bir gözüküyoruz hala.
üç iki ya.
Hayır, üç bir gözüküyoruz hala.
Yo, update yaptım ben. üç iki benim ekranda.
Ben de bir de dur. Şöyle iki yapalım hemen. Tamam. Hadi kelle nerede?
Kelle burada. M Y N. Kelle burada kelle.
Tamam neyse, ikiye iki devam edelim.
Adam sakatlandı. Mola veriyoruz zaten.
Neyse, <laughs> adam sakatlandı, hastaneye kaldırdılar herhalde.
Aynen. ikiye iki devam ediyoruz beyler. Geçin kendi tarafınıza hadi.
Oyun seksen kumaş varmış.
Hadi geç kendi tarafına. Top bizde beyler, başlıyoruz. Abi hadi başla.
Hadi baş.
Hadi abi çak onu, çak onu, çak onu, çak onu.
Ve bir smaç.
Tamam. Sma. <laughs>
Attın mı?
Attık. Attık. üç üç oldu.
Evet evet üç üç evet, üç üç oldu.
Sıra sizde.
Tamam, bende kayı var nasıl olsa ben baş. Bir, iki,
Bekle bekle dur. Bekle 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 bekle.
Tamam tamam tamam.
Tamam başla başla.
Hadi başla başla.
Nerede o?
Lan sopayı fırlattım.
attım attım elli.
Ah be.
Kaldır beni, kaldır, kaldır beni. Attın mı basketi? Attın mı basketi?
At, attı ya, attı ya.
Attım basket.
Tamam hadi. Geçin yerinize hadi arkadaşlar. Siz de dört yapalım. Evet sayın seyirciler.
Abi, abi üç sayılık deneyeceğim.
Ev sahibi ev sahibi takım biz yani bir sıfır yeniliyoruz.
Bakalım şu altlarda taş var mı acaba?
dört üç. Sen nereye gittin Eren?
Ben potanın altına baktım abi, taş maş var mı diye.
Ben de bandaj yaptım.
Evet.
Başlıyoruz beyler, haydi.
Baş baş. Hadi başlıyorum.
Abi sen po- direkt potanın oraya geç.
Hadi başlıyorum.
Potanın oraya geç.
Ben direkt oku birine fırlatacağım.
Ben direkt oku birine fırlat.
Tamam. Haydi üç, iki, bir başla.
Hadi bir.
Aa!
<laughs>
İndi mi? İndi mi?
İndi indi.
Oba, ben de çaktım. <laughs>
<laughs> Adamın burnuna girdi, burnuna girdi.
Kelle. <laughs> Abi dört dört. Sıra sizde beyler. Geç kendi sahana geç.
Hadi yerinize geçin.
Hadi yerinize
Yerinize geç.
Yerine geç.
Taşı bir taş.
Yerinize.
Taş kimde lan?
Ta- taş var mı sizde?
Yok taşı işte.
Dur bende taş var, vereyim ben size bir dakika.
Dur bende taş var, vereyim ben size bir dakika.
Attım ben, attım abi, hadi.
Ha.
Tamam
dört dört oldu.
Tamam.
aldım taş.
Evet arkadaşlar, büyük mücadele
Tamam. Hadi bunu alıyoruz.
Hadi bunu alıyoruz.
Hadi.
devam ediyor.
Hadi.
Alalım.
Bunu almak zorundayız. Bir, direkt fırlat oku o şey mızrağı.
Tamam abi.
Bana sen
Hadi beyler, taş kimdeyse başlasın.
Hadi beyler, taş kimdeyse başlasın.
Saysın üç iki bir hadi.
Saysın üç iki bir hadi.
Tamam bebeğim, özür dilerim.
üç, iki, bir baş.
<laughs> Kendi adamını attı. Vur abi, al üstünden taşı.
<laughs> Taş al.
Al üstünden taşı.
Taş al. Bunda yok.
Aldım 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 aldım.
Tamam aldım. Al, aldım.
Aldım aldım aldım. <laughs>
Öne geçtik. Öne geçtik. <laughs>
Dur atmayayım, bekleyeyim de onları, dur. Oba. Aa, girmedi. Girmedi. Ah, şimdi girdi, tamam.
Evet. Şimdi biz öne geçtik arkadaşlar beş dört.
Şimdi biz öne geçtik arkadaşlar beş.
Taktik.
Takım arkadaşının gazabına uğradı ya. <laughs>
Yanlış yeri yapmışız. Şu dört. Evet. Biz beş. Hmm.
Attım yere. Bak şurada dur.
Evet arkadaşlar.
Mızrağım gitmiş.
Büyük heyecan devam ediyor. beş dört öne geçtik. Bakalım kim yenecek? on yapan kazanıyor. Arkadaşlar üç, iki, bir başlayın.
Taş yok mu sizde? Taş yok mu?
Sıra sizde değil mi?
Hayır, sıra sizde.
Hayır, sizde sıra sizde.
Taş yok tabi.
Attım taş. Attım attım attım.
Ha, o zaman
Sıra sizde gençler, hadi.
Sıra sizde gençler, hadi.
Abi o şeyde.
Mızrağı da aldım.
Kurt B S'de.
göreceksiniz o.
Zenci olanda mı, açık olanda mı?
Açık olanda, açık olanda.
üç, iki, bir.
Geri gel biraz geri.
Aha direkt. <laughs> Direkt.
<laughs> Taş düştü, taş düştü.
Al abi, al basketi koy.
Aldım taşı, aldım
Al basketi koy.
Taşı indirdi al.
gidiyorum evet.
Koy abi. Ben dedim sen devam et.
Al onu. At.
Basket!
<laughs> altı dört oldu. Aman Allah'ım. altı dört oldu. <laughs>
Aha, kilitledim yanlışlıkla.
Ciddi misin?
Vallahi.
Hayda. Ne?
Açılmıyor mu kilitledikten sonra?
Hayır, açılmıyor.
Neyse, kaldı öyle artık. Yapacak bir şey yok.
Neyse o anı kalır.
<clears throat> Yanlışlıkla yaptım.
Benim üstümde mızrak var mı?
Bende mızrak var bir tane.
Tamam, benim üstümde var mı? Tamam, sıra bizde değil mi?
Arkadaşlar, e, sıra bizde.
Arkadaşlar e, sıra bizde.
altı dört. Çünkü siz atak yapıyordunuz, biz taşınızı aldık, attık.
altı dört. Çünkü siz atak yapıyordunuz, biz taşınızı aldık, attık.
Tamam.
Sayıyı değiştiremiyoruz, yanlışlıkla kilitledik.
Sayıyı değiştiremiyoruz, yanlışlıkla kilitledik.
<laughs> Acemiliğinize verin arkadaşlar.
Bir şey olmaz.
Başlıyorum. üç, iki, bir, başla.
Boş ver.
Oo, bak nasıl ıska geçtim.
Iskaladı.
Aa, geldim geldim geldim. Hadi oğlum, hadi oğlum. Ve basket. Basketi attıktan sonra düştüm. Basketi attıktan sonra düştüm.
Basket ve faul. Basket ve faul. <laughs>
<laughs> Çok iyi ya. Kaldırsanıza.
Gençler kaldırın hadi.
Gençler kaldırın hadi.
Tamam. Yerimde kilitlendim de şey yap, oynayamam.
Sıra sizde.
yedi dört oldu. Sıra sizde.
yedi dört oldu. Sıra sizde, yerinize geçin.
Yerinize geçin.
Abi mızrak var mı sende? Mızrakçı başı
Bende var bir tane.
Hadi oğlum.
sensin abi.
Sen güven sana.
Tamam.
Sen şimdi tekini indir, ben indir. üç, iki, bir.
Bitiyor bebeğim. üç gol kaldı.
Abi beyazda top. Top beyazda beyazda. Aha zenciye sıktı.
Birini indirdim.
Abi beyazı nasıl indireceğim ben? Aa, geçmiyor. Attı be.
Attı bak.
yedi beş oldu.
yedi beş oldu.
Şimdi atak sırası bizde.
Şimdi atak sırası bizde.
Al, bir mızrak daha var. İki mızrak var.
Var mı abi?
Biri sende dursun.
Tamam. Al abi, taş sende şimdi.
Evet, başlıyoruz
Şöyle alayım.
Evet, başlıyoruz gençler.
gençler.
Hadi abi.
Hazırsanız.
Hadi abi.
Hazırsanız.
Başlayın hadi.
Kopartıyoruz. Abi ben...
üç, üç, iki,
Baş.
iki, bir.
bir, başla.
Abi ben hedef şaşırtıyorum. Hedef şaşırtıyorum. Sen git. Git vur abi. At o basketi. Attı be.
Basket.
Taş nereye gitti?
sekiz, sekiz, sekiz beş oldu. sekiz beş oldu.
Tamam tamam vurma. Taş yok da vur.
Taş kayboluyor bazen.
Taş kayboluyor bazen.
sekiz beş oldu.
sekiz beş oldu.
Taş vereyim ben size. Bende var bir tane fazla.
Taş vereyim ben size. Bende var bir tane fazla.
Tamam bir dakika. Şimdi ben alıyorum, envanterde var.
Tamam.
Abi.
Sayın.
Tamam.
Sayın.
Dur.
üç, iki, bir, baş.
A aha.
Ha, ıskaladım.
Aa ben de ıskaladım. Bırak lan o mızrak benim. Bırak mızrak benim.
<laughs> Lan mızrağı alsam daha yukarı çıkamadı. Dur.
Abi aldım aldım al.
Allah kahretsin.
Ah be.
Attım.
Attım basketi. Attım basketi.
Evet attım da taş kayboldu.
Tamam tamam kaybolsun.
Tamam ya, önemli değil.
Tamam.
Ya önemli değil. sekiz sekiz altı değil mi?
altı.
altı değil mi?
Aynen aynen abi.
Evet. Herkes yerine geçsin.
Allah.
Herkes yerine geçsin.
Haydi sıra bizde.
İki gol daha atalım da oyunu bir kazanalım.
Aynen abi.
Hadi oğlum çevirebiliriz.
üç, üç, iki, iki, bir, bir, başla. Baş.
Abi çapraz koşu çapraz koşu abi.
Taş.
Abi çok güzel çapraz koşu abi. Vur onu. Vur onu artık. Vurdu be. Vurdu gol oldu.
İşte bu, işte bu, işte bu.
Bir vurdu gol oldu.
Basket.
dokuz beş. dokuz altı mı?
dokuz altı. dokuz altı
dokuz
dokuz altı.
gençler.
altı gençler.
Taş var mı? Kelle atamadı diyor abi.
Bir dakika bende taş var da ama oraya Haral atmamış mı ne?
Yok, attım ben, attım. Attım ben, attım.
İçine attım.
İçine attım.
Yanlış at.
Tamam o zaman, tamam o zaman.
Ha, o zaman tamam tamam.
Tamam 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 sekiz altı tamam
sekiz altı tamam, atamadım tamam.
Tamam sekiz altı hadi.
atamadım tamam.
Abi mızrak sende.
Hadi hadi. Tamam hadi.
Tamam.
Torpil verin.
<laughs> Torpil ya.
üç, iki, bir, sıfır.
Abi beyazla beyazla beyazla. Aha girdi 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 girdi.
Of, vurdum, vurdum ayağından da.
Abi vurdum da dur. Nerede? Nerede?
<laughs> Ölmedi, kanaması var, kaçıyor.
Lan çıkamıyorum ki. Attı be.
Attım.
Oo, smaç yaptı arkadaş.
O o Smaç yaptı arkadaş.
Taş nerede lan?
Taş nereye gitti? Ya burayı metal yapalım.
Taş kaybolmuş.
Metal yapalım da abi taşlar kaybolmasın.
Hmm. Evet, herkes yerine, herkes yerine.
Yerlerde falan.
Herkes yerine.
Dok şey sekiz yedi
Kaç oldu abi şimdi?
dokuz şey sekiz yedi oldu.
oldu. sekiz yedi arkadaşlar.
sekiz yedi arkadaşlar.
Beni,
Oo. Abi ver ben taşıyayım şimdi.
Taş, taş var mı sende?
Yok taş yok. Taş var mı?
Bende taş yok.
beni öldür. Bizde taş yok.
Beni de öldür kelle. Kelle beni öldür.
Beni de öldür. Beni de öldür şimdi.
Evet arkadaşlar, şimdi mecburen
Beni de öldürdü çocuk zaten.
taş <laughs> alabilmek için, top alabilmek için kill çektik. Hemen yine.
Önceden şeydi ya, yerlerde taş toplanıyordu, update'ten sonra kaldırdılar onları.
Evet evet kaldırdılar. Ya zaten bizim şu buraları metale çevirmemiz lazım ki taşlar kaybolmasın abi.
Evet. Beyler bize mızrak verin fazlalık.
Beyler bize mızrak verin fazlalık.
Bizde mızrak yok çünkü.
Bize mızrak.
Mızrak yok çünkü.
Dur abi şöyle kaç kaç kaçtı abi?
Evet arkadaşlar.
Ee, sekiz yedi. sekiz yedi değil mi arkadaşlar?
sekiz yedi. sekiz yedi değil mi arkadaş?
Evet, herhalde dokuz yedi idi. Sen geçen attığını sayıyor musun?
Hemen şuraya şey yapalım.
Seni öldürmemi mi istiyorsun? Ve at mızrağı o zaman.
Şöyle. dokuz yedi, dokuz yedi mi sekiz yedi mi? Bu ne abi, herkes birbirini kesiyor. Spor yapıyoruz ulan burada. Hemen şöyle.
sekiz yediymiş arkadaş öyle. Gel.
Çık ulan. Heh.
Al sana şey yapıyorum. Atıyorum.
Tamam abi, oldu, sekiz yedi düzelttim. Kimde sıra abi?
Bizde. Bizde sıra beyler.
Bizde sıra beyler.
Sayıyorum. Sayıyorum.
Ben başlıyorum abi. Ben başlıyorum ben.
Sen yine hadi baş.
Tamam.
Mızrak sende mi?
Başlıyoruz. Başlıyoruz.
Mızrak sende mi?
Yok ki mızrak bende. Mızrak yok bende. Ben onları...
Şey var mı? Fener var mı sende?
Var.
Tamam abi bak, ben zikzak çizeceğim. Hemen ölmeyeceğim. Sen ikisini de indir, tamam mı?
Ne oldu? Bir şey mi? Sorun mu?
Tamam.
üç, iki, bir. Abi indir. İndir abi ikisini de. Ben geride defans yapıyorum. İndir. Vur abi. Vur ağızlarına burnlarına. <laughs> Gitmiyorum abi. Vur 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 vur.
Canı gidiyor onun.
Vur vur. Peşimde hadi. <laughs>
Aa, kırıldı.
Kırıldı mı? O zaman baskete gidiyorum abi.
Git git. Basket at. Git baskete git.
Gidiyorum baskete.
Git.
Gidiyorum baskete. Gidiyorum baskete.
Zıplama zıplama.
Ve basket.
Basket. Bas. Geri çıktı. Geri çıktı.
Taşı size alın. Bize lazım.
Tamam girdi girdi abi, daha şey yapma.
Ben de.
Basket. Basket.
Oldu dokuz yedi.
dokuz yedi. dokuz yedi.
Hadi.
Hemen tabelayı da düzenleyelim.
<sighs>
Üç.
Bekle bekle. Bekle bekle.
Güzel. Tamam tamam bekle.
Şey yok değil mi abi? Mızrak yok değil mi?
Yok mızrak yok. Hmm.
Dur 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 dur. Şurada var. Şundan alayım ben.
Üç. İki. Bir.
Bekle bekle bekle. Bekle bekle bekle.
Başla.
Tamam başla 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 abi.
Bekle bekle.
Tamam başla başla tamam başla başla tamam başla.
Başla başla.
Oo, kafayı indirdi. Abi koş abi koş abi, indir onu abi. Tutarsın onu. Ah be, attı.
At.
Tutamadık. dokuz sekiz dokuz sekiz.
Ama ölüler çok güzel duruyor.
Evet, maç sayısı için
Survive.
Maç sayısı için son bir sayı gerekiyor.
son bir sayı gerekiyor. Ev sahibi takıma, sahibi takıma.
Ev
Abi bunu üçlük deneyeceğim. Bunu üçlük deneyeceğim abi.
Tamam, tamam.
üç, iki, bir, başla.
Tamam. Aha, ıskaladı.
Abi al al mızrağı, al al al.
Git git.
Abi atıyorum üçlüyü.
At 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 at.
Aa girmedi.
At.
Girmedi namussuz.
Al. Devam et, devam et.
Nerede nerede taş?
Aldım ben size.
Taş taş gitti taş.
Taşı vereyim ben, gel. Taş atayım ben sana.
Ver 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 abi ver ver hemen ver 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 ver.
Al al, attım şuraya.
Aldım taşı aldım taşı aldım taşı aldım taşı. <laughs> Geliyor üçlük geliyor üçlük geliyor.
Birini indirdim.
Ya, riske atayım mı?
Yok, atma atma. İndirdim birini zaten ben.
Tamam hiç riske atmıyorum o zaman, direkt vuruyorum abi. Direkt vuruyorum. Aa indirdim vurdum. Ve basket.
Ve basket. Basket.
We are the champions. We are the champions.
Aldınız mı?
<laughs> Evet sevgili arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi e, rusketball böyle oynanıyor. E, ciddi anlamda oyun içinde oyun ve aşırı zevkli olan bir oyun arkadaşlar. E, biz şu anda ona sekiz kazandık bu oyunu. E, bakalım hani bir dahaki oyunlarda ne olacak? Hoş henüz daha tecrübesiz tabii. E, tecrübeleneceğiz. E, sizin de bu videonun altına yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar muhakkak. Ee, hani beğendiyseniz beğeninizi gösterin ki devamı gelsin. Ee, bu videoda bana emeği geçen Kurt B B S'ye, Kelle Avcısı'na çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ee, bu videoda bana katıldığınız için çok teşekkür ediyorum sizlere. Demek isteyeceğiniz bir şey var mı?
Önemli değil.
Ne diyelim işte, şanslıymışsınız ya. Biz bir de daha hiç oynamadık.
<laughs>
Ne yapalım?
Aynen, bakalım bir dahakine arkadaşlar. Ve tabii ki de sevgili Guder neredesin?
Evin etrafında biri vardı da seyircilerden biri kaçmış.
Bir daha çeker miyiz?
Çekeriz çekeriz kardeşim tabii ki. Dur şimdi videoyu kapatalım.
Buradayım burada. Geldim.
Evet sevgili Guder, ee, bu bir videoda daha bana eşlik ettiğin için çok teşekkür ediyorum sana.
<sighs> Rica ederim.
E,
Ne demek, her
Ama
eklemek isteyeceğim bir
zaman.
oğlum yani hiç bilmiyorduk da iyi öğrendik bak.
şey var mı?
Ee, eklemek isteyeceğim bir şey yok. Artık sen zaten söyledin e, söylenmesi gerekenleri.
İyi zevkliymiş.
Evet.
Herkese iyi oyunlar, keyifli oyunlar diliyoruz.
Hemen şu tabelayı düzeltelim, yanlış olmasın. ona sekiz diye. Şöyle. ona sekiz arkadaşlar. Güncelleştir dedik. Ve hemen istersen gel stadımızın etrafını da bir gösterelim sevgili Guder.
Evet.
Evet arkadaşlar, stadımızın etrafı işte bu. Ve hemen burada da Rusketball Arena <laughs> tabelamız var. Görüyorsunuz arkadaşlar, çok büyük emek var. Sevgili Guder, çok teşekkür ediyorum bu emeklerinden dolayı.
Rica ederim, ne demek.
Ee, hemen şöyle bir de fotoğraf alayım ben sevgili Guder. Ee, bu fotoğrafı da biraz daha şöyle yakınlaşayım. Heh, evet harika. Elinde meşale var mı?
Yok, meşale yok.
Tamam. Zıpla, havada yakalayayım seni. Bir. Bekle. Bir. iki. Üç. Yakaladım. Evet sevgili Güder, çok teşekkür ediyorum bu videoda bana eşlik ettiğin için.
Rica ederim.
Arkadaşlar siz de eğer videoyu beğendiyseniz beğenip paylaşmayı, yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Ayrıca bana hiper destek olmak istiyorsanız Google Plus'ta artı birlemeyi unutmuyorsunuz arkadaşlar. Bir e, Rusketball videosunun daha gelmesini istiyorsanız beğeniye yükleniyorsunuz arkadaşlar. Unutmayın. Beğeniler bizim için çok önemli.
Bir de spesifik e, spesifik arkadaşların istediği herhangi bir şey varsa onları da yoruma yazsınlar.
Ha evet, evet.
Onları da yapmaya çalışalım.
Aynen, sizin istediğiniz abi şunu yap bunu yap bunu da çek derseniz o da olur arkadaşlar. Ona da geliriz. Hiç sıkıntımız yok. Ne yapıyoruz? Oyunsuz kalmıyoruz arkadaşlar. Hepinizi öpüyorum. Görüşmek üzere.